Ha? Oh ne güzel plan. Bak Koçari içeride, memleket emniyette.
Kalmayacaksın.
Ben kalmayacağım o kesin. Senin kafan rahatsa tamam ya.
Ben de her gece senin başka bir adamla evli olduğunu düşünüp kafayı yemem. Bence nefis plan. Hem ben o herifi öldürünce boşanmak gibi bir derdin de kalmaz.
Ne demez. Sen içerideyken biz kafayı yemişiz, sağ hasret kalmışız. Hiç önemli değil.
Siz kim? Kim kim hasret kalaysınız bana? Umruna bile takmayacaksın.
Takmayacağım. Umruma bile takmayacağım.
Benim hapse girmemde bir sıkıntı yok. Sen rahat, memleket rahat.
Ula elen ne olacak?
Ya iyi o zaman Esme. İyi olacak.
Çok şükür. Sen o kızın babası
Fırtınanın en sert anında gözlerin sığınak bana. Rüzgar eser beni sana daha sıkı sarar her defa. Bir tulum sesi gibi işler içime varlığın ey yar. Sen varsan bu Karadeniz.